Temmuz ayından bu yana süren Avrupa yolculuğu bu akşam sona ermiş oldu. Bu geceki mağlubiyetin birçok sebebini sayabilirim demiştiniz. Aralık ayının ortalarından bu yana yanlış hatırlamıyorsam Angelino'nun takımdan ayrılacağı belli olduktan sonra özellikle yönetimden sol bek katkısı geleceğine dair söylemler duymuştuk. Derrick Köhn hamlesi geldi, takıma da adapte olmaya başladı aslında ama Avrupa'da oynatamadınız. Bu akşamki mücadelenin mağlubiyetle sonuçlanmasının sebeplerinden birinin beklerin performansı olduğunu da düşünüyor musunuz? Neler söylersiniz?
Trenere, dnes teda skončila pouť našeho týmu, která začala v Evropě od července. Již od prosince, kdy jsme přišli o levého beka, se vedení vyjadřovalo k tomu, že udělá určité posily v levé obraně. V Evropě jste nicméně nové hráče neuplatnili. Domníváte se, že jedním z důvodů, jak jste zmínil, že těch důvodů je mnoho, je právě ta neposilování na levé straně obrany?
Şöyle tabii transfer işi bizim özellikle sol bek mevkisi için biliyorsun Sacha Boey transferin son günleri aramızdan ayrıldı. Bu beklediğimiz bir şey değildi ama böyle bir şey oluştu ve bu da kulüp açısından çok mantıklıydı. Kulübün kazandığı para çok önemliydi. Bu anlamda Sacha Boey'un yerine de bir transfer yaptık ama maalesef tabii ki Afrika Kupası'nın son maçı, final maçında oyuncumuz sakatlandı. Bu maça onu oynatamadık. Sol bek mevki içinde tabii ki Angelino'nun devam edip etmeyeceği aşağı yukarı kafamızda şey vardı ama bir türlü tabii ki bu siz bir oyuncuyu göndermeden onun yerine oyuncu almanız da zor. Angelino'nun gidişi de bu anlamda biraz geç oldu ve oraya hamle yapmak için son güne kadar çaba sarf ettik. Burada hem başkanımız, yönetim kurulumuz her zaman bununla ilgili önemli bir çaba sarf ettiler. Tabii ki Köln'ü özellikle transferin Avrupa listesi kapandıktan sonra almak zorunda kaldık ve şu anda ligde onu kullanıyoruz. Avrupa'da kullanamadık. Bundan önceki ilk maçta da yine aynı benzer 11 ile oynamıştık. Bugün ilk yarıya özeline baktığımızda burada çok büyük sıkıntılar yaşamadık. Hani sağ bek, sol bek mevkinde ama ikinci yarı özellikle tabii Kaan'ın sakat sakat oynaması, uzun zamandır sakat sakat oynuyor. Onun performansını zaman zaman bu etkiliyor. Onun yanında çok fazla da kulübeden yedeğimiz de yok sağ bekte, sol bekte. Böyle olunca tabii ki oyuncular üzerinden, belli oyuncular üzerinden devam etmek zorunda kaldık. Ama yani şöyle düşünmek lazım. Bu bir takım oyunu. Ben bugün bizim kaybetmemizin nedeni sağ bek, sol bek yani savunma oyuncularımız değil. Biz takım olarak kaybettik. Yani başında da bunun en büyük sorumlusu da hoca olarak benim. Biz takım olarak kaybettik. Takım olarak kaybettiğimiz için yani sadece belli oyuncular üzerinden, bunu belli mevkiler üzerinden görmemek lazım.
Yani birçok mevki kötü oynadı bugün. Yani bunu açık açık da söylememiz gerekiyor. Biz de bu anlamda yani dediğim gibi teknik adam bu işin sorumlusudur. Bu da benim sorumluluğumda olan bir şey. O yüzden yani bunu böyle değerlendirmek istiyorum. Yani bunu yoksa işte transfer geldi, gelmedi, gitti, ne oldu diye de çok fazla şey yapmamak gerekiyor. Yani bazen bu tür şeyler yaşıyoruz futbolun içerisinde. Çok hızlı. Yani Sacha Boey bizim için çok önemliydi. Ve onun tabii ki mantıklı bir şekilde ayrılması sonlara doğru. Dediğim gibi yaptığımız transferin sakat olarak Afrika Kupası'ndan dönmesi de burada elimizi biraz daha azalttı.
Ecrin Başer, 2014 doğumlu. Bayrampaşa Spor Kompleksinde spor okullarımızda bizimle beraber voleybola başladı. Hemen bir sene sonra Gelişim Ligi'ne geçti ve şu anda Beşiktaş sporcusu. Kaan Güler, 2012 yılında biz de yine voleybola başladı Hamza Yerlikaya'da. Bir sene sonra Gelişim Ligi'ne geçti. Bir sene sonra Türk sporunun en önemli kulüplerinden birisi olan İBB Spor Kulübü'nde lisanslı olarak spor yapmaya başladı. Alp Mete Yıldırım 2014'te badminton'a başladı. 2014 doğumlu, 2021 yılında spor okulunda badminton'a başladı. Geçen sene kendi yaş grubunda erkeklerde Türkiye üçüncüsü, çiftlerde ikincisi oldu ve şu anda bir milli takım sporcusu. Son olarak yine gurur duyduğumuz bir örnek daha vermek istiyorum. 4 yıl önce futbolda kız futbol takımı, kız futbol okulunda kurduk. Fatma Nur Demirkol Sultanbeyli Gölet tesisimizden çıktı. 2 ay önce Barcelona Spor Okulu Fatma Nur'a burs verdi ve önümüzdeki günlerde Türkiye Futbol Federasyonu A Milli Takımı havuzuna girmek için seçmelere girecek.